Bubbleworks, bir podcast üretim ağı.
Sevgili yoldaşlarım, selamlarım olsun. Hız Kesmeden isimli podcast kanalına hoş geldiniz. Ben zatı şahaneleriniz, Ay Savaşçılarından Umut da Umut. Size bu bölümü bir kamp, evet evet doğru duydunuz, bir kamp maceram esnasında hazırladım. İzin verin size manzaramı tasvir edeyim. Bir yanımda bir göl ve gölden çıkan bir akarsu mevcut iken bir diğer yanımda Erikli yaylasına kadar uzanan sık ağaçlı bir yamaçlar var falan. Arkadaşlarım yanımda, akşam vakti havada biraz serinledi. Bir de suya girdik çıktık. O da ziyadesiyle iyi geldi. Zaten hava çok sıcak. Kamp ateşimizi yaktık, yemeğimizi yapıp yedik. Yani Maslow'un piramidini tırmandığımız bir süreçten geçtik sevgili dostlarım. Şimdi de piramidin en tepesi olan kendini gerçekleştirme fazında size bu bölümü hazırlamaya karar verdim. Ne konuşacağız? Ben burada bu haz deryasında yüzer iken haz faktörünün insan organizması üzerindeki etkilerini anlatacağımdır. Hazırsanız toplanın kamp ateşinin etrafına, başlıyoruz. Çocuğum yapma arkadaşın öyle şakalar, bak bir yerinizi sakatlayacaksınız.
Fly me to the moon. Let me play among the stars.
Hazzı tabii ki bileşenlerine bir ayırmak gerekiyor önce. Nörokimyasından bahsedelim çünkü takdir edersiniz ki soyut bir tarafı da var hazzın. Neyse ki artık haz almanın arkasındaki nörobiyolojiyi az çok bilebiliyoruz. Bilim, teknoloji biliyorsunuz ki ilerledi. Şimdi aslında haz evrim sürecinin insan organizmasını kandırma şeklidir. Yani organizmayı hayatta tutacak ve canlılığın devamını sağlayacak şeylere karşı tetiklenen bir his. Nedir? Mesela yemek yemek, mesela çiftleşmek. Eğer yediğimiz yemekten haz almıyor olsa idik muhtemelen kilolu kimse olmazdı arkadaşlar dünya üzerinde. Hatta tam aksine yemek yemeyi unutup açlıktan ölecek kıvama gelen insanlar görürdük. Aynı şekilde işin cinsel tarafı da böyle, yani cinsel birleşimden karşılıklı bir haz alıyor olmasa idik bu bize çekici gelmezdi, böyle bir arayışa da girmezdik. Ve yine kuvvetle muhtemel tür olarak sayımız bu kadar fazla olmazdı, hatta muhtemelen türümüz de olmazdı. Ama sevgili dostlarım, evrim işini asla şansa bırakmıyor gördüğünüz gibi genetik devam edebilsin diye böyle ufak tefek triklerle bezemiş kendini genetiğimiz. Peki nasıl oluyor da bu oluyor? Elbette ki insan beyni için konuşacak olursak gelişmiş bir yapı olduğu için birden fazla mekanizma mevcut bu haz duygusunu denetleyen ve tetikleyen. Fakat şunu bilin, haz denildiğinde kilit rol oynayan dopamin denen bir nörotransmitter madde mevcut. Bu nörotransmitter madde beynin birden fazla alanında salgılanabiliyor. Fakat özellikle ventral tegmental alanda salgılandığında böyle bizim içimizi bir hoş eden, ulan iyi hissediyorum, hayat ne güzel, şu yediğim şeyden bir ısırık daha alayım dedirten his uyanıyor, yani haz. Pek tabii bunun deneyleri de yapılmış arkadaşlar fareler üzerinde.
Mesela bir elektrot bağlamışlar bir fareye, yani beynine ve bu bölgeye verilen sentetik uyarımlarla dopamin salgısını tetikleyebilmişler. Kafesinde her zamanki gibi boş boş takılan fare dostumuzun beden dilinden anlamışlar ki dışarıdan gelen bu sentetik uyarıyla birlikte salgılanan dopamin haz etkisi yaratmış ve fare o ilk uyarıyı kafesin hangi noktasında aldıysa orada daha fazla vakit geçirir olmuş. Yani demiş ki ya ben buradayken böyle bir iyi hissettim, içim bir hoş oldu. Bir daha burada durayım. Belki bir daha yaşarım bu hissi. Şimdi burada önemli bir şeyden bahsediyoruz esasında. Neyi yordayabiliriz farenin bu tavrından? Hangi yönden etkilendiği önem arz etmeksizin haz hissiyle eşleştirilen şeyi yapmaya meyil ediyor canlılar. Yani önce bir şeyi yapıp sonra haz alıp sonra o şeyi tekrar yapmaya yönelmek bir şey. Bir de haz hissi geldiğinde yapılan şey her ne ise haz hissetmek için ona tekrar yönelmek ayrı bir şey. Daha açık bir örnek vermek gerekirse en sevmediğiniz yemek ne ise onu dinlerken beyninize bir fiske elektrik verip dopaminle uyarırsak bir bakmışsınız aa damak tadınız değişivermiş. Yani haz güçlü bir his arkadaşlar. O yüzden böyle onu kovalayıp duruyor yani. Fare deneyinde bir adım öteye gidilmiş ve bu sentetik uyarıyı sağlayan cihaz kafesin içine konulup farenin kontrolüne bırakılmış. Yani kompleks bir şeyden bahsetmiyorum aslında. Aletin bir pedalı var, onu kafesin içinde farenin ulaşabileceği bir yere koymuşlar. Fare önce bu pedalı keşfediyor. Basınca bir bakıyor, abi böyle içi bir hoş oluyor. Tabii beyninde ne olduğunu bilmiyor. O bir fare arkadaşlar. Sadece ne hissettiğini biliyor. Bastıkça basıyor bu pedala. Artık bir noktada yemek yeme ve su içme gibi diğer haz araçları yok oluyor fare davranışında ve açlıktan, susuzluktan ölene kadar pedalın başında basmaya devam ediyor. Tanıdık geldi bu bana. Şöyle bir senaryo oluşturalım mesela. Sahneyi tasvir edeyim. Benzerlikleri siz bulmaya çalışın. Bir dört duvar var, bir ekran var, memeli bir organizma var. Bu organizmanın elinde bir kumanda var. Bu kumandanın üstünde düğmeler var. Düğmelere bastıkça ekranda bir şeyler oluyor ve düğmelere doğru kombinasyonlarda, doğru hızlarda basarsa beyni dopamin salgılıyor. Size evinde oturup PlayStation oynayan birini tasvir ettim arkadaşlar. Şimdi bir taraftan haz hissinin esaretindeyken bir yandan hazın gerçek anlamda bizi canlı tutması gibi bir gerçeğimiz mevcut. Yani mesela homeostaz üzerinden örneklendirelim. Homeostaz nedir? Vücudun dengesi. Vücudumuzun çalışabileceği bir sıcaklık aralığı var, otuz altı otuz yedi derece ve bu otuz altı otuz yedi derecelik merkezden çift yönlü olarak ne kadar uzaklaşırsak hissettiğimiz rahatsızlık hissi beraberinde artıyor. Yani aşırı soğuk ve aşırı sıcaktan bahsediyorum burada merkezden çift yönlü uzaklaşma derken. Mesela çok sıcak bir günü örnek alalım. Canlı bir örnek olsun ya da yakın bir örnek olsun hepimiz için. Mecidiyeköy trafiğindesiniz. Öğlen saat iki buçuk, zaten sıcak, bir de otobüslerin egzozlarından çıkan sıcak hava falan, artık böyle kusacaksınız yani sıcaktan, öyle sıcak hava da yok. Böyle bir durumda sizi hazza götüren şey yemek yemek ya da seks olmaz.
Çünkü önce homeostazın yani vücudun fizyolojik dengesinin geri kazanılması gerekir. O yüzden haz mekanizmamız ne yapar? Bizi hemen serin ve gölgeli bir yere yönlendirir. Ya da böyle bir arayış yaratır kafamızın içinde. Ve soğuk bir su içtiğiniz zaman hissettiğiniz o his hazdır. Bedeniniz ihtiyaçlarını karşıladığınız için sizi haz mekanizmasıyla ödüllendirir. Peki hep hazın peşinden giden hayatlar mı yani böyle komple? Yani tabii hazsız hayat ne işe yarar onu bir düşünmek lazım. Ne eder, beş para etmez yani. Yediğin yemekten zevk almadığını, yaptığın işten bir keyif bulamadığını düşünsene. Tabii ki tüm canlılarda var bu haz mekanizması ve evet yani haz hayatın merkezi ve sürdürebilmemizi sağlayan bir güç. Fakat hazzın da bazı mertebeleri var diyebiliriz. Mesela pedala basan fare örneğini verdik. O düzeni biz kurduk. Aynı şekilde PlayStation'ı da biz icat ettik. Ya da alkol, uyuşturucu, kumar, alışveriş, porno gibi yüksek dozda dopamin salgılatan ve bağımlılığa yol açan diğer figürler de bu haz mekanizmasını tetiklediği için hayatımızda varlar. Bunun son ürünü de sosyal medya zaten ve hatta özellikle TikTok ve Instagram. Fark ettiniz mi mesela artık Reels'lerde aynı anda iki görsel koyuyorlar. Yukarıda birisi bir şey anlatırken aşağıda bir araba var, zıplıyor, hopluyor, bir şeyler yapıyor. Bunu neden yapıyorlar biliyor musunuz? Yukarıdaki videoda abla bir şey anlatırken sıkılmayın. Dopamin tetiklenmesine devam edebilin diye. Yani kaydırıp videoyu geçmeyin, dinlerken aynı zamanda arabanın hoplayıp zıplayışını da izleyin, bundan zevk alın diye. Pü bize be. Nasıl bağımlıyız lan biz hepimiz. Peki buradaki dopamin bağımlılığı nasıl oluşuyor? Yani nasıl oluştuğunu tabii ki tahmin edebilirsiniz. Fakat mekanizmanın nasıl çalıştığından bahsedelim. Şimdi siz haz canavarı gibi hazın peşinden koştuğunuzda ve o hazzı yakaladığınızda beyninizde dopamin salgılanıyor arkadaşlar. Buraya kadar okey zaten. Ve fakat aynı şeyi tekrar yaptığınızda aynı miktarda haz almıyorsunuz. Niçin? Çünkü arkadaşlar dedik ya kaç bölümdür hani insanın en büyük yeteneği adaptasyon diye. Aynı olgudan ikinci defa aynı miktarda hazzı yaşamamıza izin vermiyor beynimiz. Çünkü ileri gitmeliyiz, yaşam devam etmeli. Yani drive etmeliyiz ileri doğru. Bütün hayat boyu aynı şeyi yaparak aynı miktarda haz içinde kavrulup gidemeyiz. Buna izin vermiyor beynimiz, genetiğimiz. Ne yapıyor? Dopamin reseptörlerinin sayısını azaltıyor, baskılıyor dopamini. Bilişsel kapasitesi yüksek bir canlı olarak biz ne yapıyoruz? Doz arttırımına gidiyoruz. Mesela bu bir yemekse üstüne tatlı söylüyoruz. Bu kumarsa riski arttırıyoruz. Alkolse daha fazla içiyoruz. Bu bir pornoysa mesela V R gözlük takıyoruz. Haz mekanizmasını suistimal edebilen tek canlı biziz arkadaşlar. Bunun farkında olan ve bunu yöneten, bunu suistimal eden, bunun dozunu arttıran tek canlı biziz. Yani tabiatta avını yiyen bir aslan ulan bundan sonra da bir tatlı söyleyeyim demez. Bunu düşünmez, böyle bir istek ya da dürtü hissetmez zaten.
Elbette tabii bu bahsi geçen haz kaynakları çok daha ilkel. Dedik ya işte biliş kapasitesi olarak diğer memelilerden biraz daha kompleks bir yapıya sahibiz biz. Evrimsel süreçte de sosyal toplum yapısı oluştukça hayatta kalabilirlik de kolaylaştı. Ve haz kaynakları yaşama içgüdüsü temelinden sıyrılabildi. Bu sayede haz kaynağı olarak soyut olgulardan da beslenebilmeye başladık. Mesela bir görsel, mesela bir şarkı, mesela bir şiir ya da büyük bir resmin parçası olmak, adalet duygusu, birine yardım etmek, bunlar daha üst bilişsel fonksiyonlar tarafından değerlendirilebilen haz kaynakları. Yani bu hazların arasında da bir seviye farkı var takdir edersiniz ki. Şöyle ki tüm inançlarda ve ekollerde günlük basit ve yaşamın sürdürülebilirliğine dayalı haz kaynakları kontrol altına almayı öğütlerken, mesela Hristiyanlıkta yedi büyük günah var değil mi? Oburluk ve şehvet, bu bahsettiklerimle ilgili. Buna karşın üst biliş düzeyinde var olabilen haz kaynakları da yüceltilmiştir. Mesela din üzerinden örnek verdiğimiz için oradan devam edeceğim. Yaradan olgusunu hissetmek, evrenin bütününün bir parçası olduğunu hissetmek, bunların etkisiyle böyle tüylerimizi diken diken eden his de bir hazdır ve bu gibi hazlar tüm ekollerde yüceltilmiş. Tabii ki bu yüce hazları yalnızca dini değerlerle de bağdaşlaştıramayız. İnsan beyni olayı ya da durumu çepeçevre algılayabilecek bir donanıma sahip. Mesela çürüyen bir meyve gördüğümüzde bu bizde tiksinti duygusu uyandırır. Bunun sebebi içgüdüsel. Yani yenirse zehirlenme ihtimaline karşı evrimsel süreçte oluşmuş bir uzak durma refleksinden dolayı tiksiniriz. Fakat bilişsel olarak baktığımızda o çürüyen meyvenin bir zamanlar çiçek olduğunu ve erginleşip toprağa düştüğünü ve toprak üzerindeyken çürüyene kadar türlü organizmalar tarafından tüketildiğini bilebiliriz. Daha sonrasında çekirdeğin toprağa karışıp potansiyel bir yeni canlıya dönüşebileceğini bilebiliriz. Ve bu çok yönlü görü, çok yönlü dememin sebebi zaman mefhumunu da aşabildiği için, yani başlangıcından sonuna kadar tahayyül edebiliyoruz. Ve bu çok yönlü büyük resim görüsüne vakıf olmak da bir haz verir biz insanlara. Bu haz, biliş kapasitesi yüksek olan biz insan organizmasına özgü bir hazdır. Ya da çok daha basit bir örnek verelim. Bir bulmacayı çözerken doğru cevabı bulup yazdığınızda tutarlı bir sonuç alıyorsanız hissettiğiniz his de hazdır. Bu bahsi geçen yüksek bilişe dayalı hazları diğer hazlardan ayırt edebilmenin en kolay yollarından biri şudur: bağımlılık yapmaması. Bir diğer kıstas da şu olabilir belki, tüketirken ve tükettikten sonra pişmanlık hissetmezsiniz bunlarda. Bu iki bilginin doğrultusunda şuna da varabiliriz belki de. Yüzeysel ya da maddi hazlar biraz daha özgürlüğü kısıtlayıcıdır. Çünkü kendiniz dışında bir şeye bağlanmış ve ona bağımlı olmuşsunuzdur. Maddi şeyler bunlar.
Özgürlükle bağımsızlık birbirine yakın kavramlarken bağımlılıksa bağımsızlığın zıttı olarak vardır. Fakat bilişsel hazlar daha özgürleştirici olabilirler. Zira böyle bir bilişsel hazzı yakalayabilmek için hiç değilse bile en azından özgür düşünebiliyor olmanız ve size o hazzı veren fikre kendiniz gidebiliyor olmanız icap eder. Yani özgürlükçü bir düşünce istiyor böyle yüksek hazları yaşamak. Bir yandan baktığımızda da haz ilkesini öne süren psikanalizin babası abimiz Freud der ki insan hazlarının yönlendirmesiyle harekete geçer. Temelde ona haz veren neyse onun peşine düşer ve onu yaşamak ister. Ancak tabii sosyal topluma geçişimiz esnasında bu haz duygusunun peşine düşmeye karşı doğan isteğe ket vurmak zaruriyeti var olur ve bu kişilik yapılanması üzerinde bir tezata sebep olur. Bu sıkışmışlık da toplum içerisindeki nevroz ve psikoz gibi psikolojik sorunlara gebe olmuştur der ve ekler. İnsan hazlarından uzaklaşamayacağı için temelde arzuladığı hazların ikamelerini arar. Bu da insanı sanat ve yüksek bilişsel faaliyetlere iter. Tabii bu çok biyolojik bir yaklaşım. Yani biz evrimin hangi noktasındayız bilemiyoruz. Evet, bizi harekete geçiren, motive eden haz ve arzu gibi itkiler mevcut. Fakat bunları kontrol altına alabildiğimiz gelişmiş bir bilişsel yapıya da sahibiz. Bundan tek eşlilik mi çok eşlilik mi konuştuğumuz bölümde bahsetmiştik. Biyolojik olarak çok eşli olabiliriz ancak tek eşli olmayı seçip manevi tatminlik üzerinden bir ilişki kuruyoruz diye. Aynı şekilde bu haz konusunda da böyle bir devre mevcut. Fakat insan bilişinin nelere muktedir olduğunu hala ve henüz bilmediğimiz için daha çok biyolojik ve içgüdüsel mi yoksa bilişsel bir organizma mıyız bilemiyoruz. İnşallah ölmez de sağ kalırsak bundan beş yüz bin yıl sonra evrimsel olarak genetik kodlarımız değiştiğinde bunu öğrenebiliriz belki. Ama o zamana kadar çoktan biyonikleşip yapay zeka ile falan zaten çözeriz herhalde bu işi. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Bunu yaparken çok haz aldım. Şimdi haz denizinde el ele tutuşup yüzeceğiz.
I love you.
Bubbleworks, bir podcast üretimi.